Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu güzel örgü modelini çalışacağız. Kabartmalı bir model. Ben bunu şal ipiyle yaptım. Alize'nin pırıltılı şal ipiyle. Gerçekten çok güzel oldu. İki renk yaptım. Gri ve krem kullandım. Çok güzel oldu. Ben bunu bebek battaniyesi olarak aldım modelini ama şal ipiyle denemeyi tercih ettim. Çok güzel etol şal, çok güzel gelin yeleği olur diye düşünüyorum. Tek renk örülürse. Şu şekilde ben tek renkte ördüm. Tek renkte de yeleklerde harika durur diye düşünüyorum. Gelin yeleklerinde muhteşem olur bence. Görmeniz için bu angora bir şal ipiyle örüldü. Bu da normal pırıltılı şal ipiyle örüldü. Ama sizlerle beraber yapacağımız bizim orta kalınlıkta bir ipim var. Bebe ipi, onunla yapacağız. Bebek battaniyesinde de nasıl görünür onu da hep birlikte göreceğiz. Hemen yapımına başlayalım isterseniz. Arkadaşlar normalde 10 ve katları şeklinde zincir çekiyoruz ama 1-2 tane artabiliyor. O da çok önemli değil. O arttığında da zaten çoğunuz biliyorsunuz kesebiliyoruz. Bu şekilde 30 tane zincir çekeceğim ben. Yeterli olacak size göstermem için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30 tane zincirimizi çektik. Şimdi önümüzdeki zinciri değil, onun önündeki zincire şöyle biraz yakınlaştıralım kamerayı. Hemen önündeki değil, onun yanındaki zincire batırıyorum. Ve buraya sık iğne yaptığımda benim yan yana iki tane sık iğnem olmuş oluyor. Üçüncüyü yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum. Beşinciye, pardon başını dolamıyorum. Beşinciye 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir, aynı yere ikinciyi yapıyorum. Aynı yere üçüncüyü yapıyorum. Şimdi tekrar zincirlerime batacağım. Başta ve sonda 4 tane sık iğne olacak. Geri kalanında da 8 tane. Şimdi 8 tane sık iğne yapacağım yan yana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada 9.'ya 3 tane batıyorum. 1, aynı yere ikinciyi batırıyorum. Aynı yere üçüncüyü batırıyorum. Bu şekilde. Daha sonra tekrar yine 8 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9.'ya 3 tane aynı yere. 1, 2, 3. Burada 4 tane yapacağız. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde. Normalde sanırım zincirlerimizi 5 ve katları olarak çektiğimizde artı 2 yapacağız. Tam modelimizin bulmuş olacağız arkadaşlar. Katlarımız 5 artı 2 zincirimizi çekiyoruz. Bir zincir çektim, döndüm. Bakın burada şu şekilde tersinden tutup öne doğru çevirdim ve birinci değil ikinci zincire batıp sık iğne yapıyorum. Şöyle önden tek tel alıyorum bakın. Tek ilmek alıyorum. Yani şu şekilde batmıyorum. Önden tek ilmek alıp sık iğne yapıyorum. Şöyle 2, 3, 4. Burada 5.'ye bakın tam tepe noktası burası, 3 tane yapacağım. 1, 2, 3. Hemen onun yanında 1, 2, 3, 4. Bakın burada ilk sırada 8 tane yaptık. Bundan sonraki sıralarda bu şekilde yapacağız. Yani ilk sıramızda 8 tane yapıyoruz. İkinci sıramızda da 4, 1, 2 zincir atlıyorum. Üçüncü zincire batırıyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4. Beşinciye şu şekilde batırıyorum ve beşinciye 3 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde olacak. Bakın modelimiz çıkmak üzere. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Sonuncuya 4 tane batıracağız. 4 tane sık iğne yapacağız. Evet, bu şekilde sıra sonuma kadar geldim. Tekrar bir zincir çekip çeviriyorum önünü. Şimdi yine arka ilmekten alacağız. Bakın hemen dibine değil, onun önündekine batırıyorum. Ve arkadan ilmek alıp sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Tam bakın tepe noktasına geldim. Tepe noktası yani 5.'ye 3 tane, aynı yere 3 tane. 1, 2, 3. Daha sonra hemen onun yanındakine batırıyorum. 1, hemen onun yanındakine 2, yan yana 4 tane batırıyoruz. 3, 4. Burada 1, 2 tane ilmek atlıyorum. Üçüncüye batırıyorum. Ve bu şekilde bir önceki sırada yaptığımız gibi sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuma geldim. Şimdi şu şekilde trabzanlarımızı yapacağız. Trabzan tek modelimiz tam 4 sıradan oluşuyor. 3 sıra trabzan, 4. sıramızda yine şaşırdım. 3 sıra sık iğne, 4. sıra trabzan. Evet, burada bir zincir çektim. Çevirdim. Şimdi artık burada trabzan yapacağız. Tekrar bakın şu şekilde tuttum. Hemen önümdeki ilmeği aldım. Şu şekilde önden alıyorum. Ve kaydırma yöntemiyle kaydırıyorum. 1, 2. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 1, 2 kez başını doluyorum. Hemen önümdekine batırıyorum ve önce bir tane alıyorum. Daha sonra 2, 2, dörtlü trabzan yapıyorum. Tekrar iki kez sardım. Hemen onun önündekine battım. 3 tane şu şekilde önce bir, daha sonra 2 2 alarak dörtlü trabzan yapıyorum yan yana. Şimdi tam ortaya geldim. Tam bu ortaya 3 tane yapacağım dörtlü trabzan. 1, 2, 3, pardon 3 tane yapacaktık. 3 tane yan yana, 3 tane aynı yere. Şimdi tekrar 3 tane yan yana yapacağız. Hemen bakın 3 tane aynı yere tam şu hizaya yaptım. Şimdi 3 tane de yan yana yapacağım. Hemen yanındakine battım. Bir tane 3, dörtlü trabzanımı yaptım. Tekrar başını iki kez dolayıp hemen yanındakine battım. Tekrar bir dörtlü trabzan daha yaptım. Başını iki kez sardım. Onun yanındakine battım. Toplamda 3, 6, 9 tane trabzanımız oldu. Bu şekilde. Şimdi tekrar başını iki kez saracağım. 1, 2. Şimdi 5 tane sık iğne sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşincinin yine arkasından ilmek aldım. Ve buraya da 1, 2, 3, 4 trabzan yapıyorum. Başını iki kez doladım. Onun yanındakine batırıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde arkadaşlar sona kadar gidelim. En sonunda da 2 tane ilmeğimiz kalacak. Sık iğnemiz. Onu da kaydırma yöntemiyle şu başta yaptığımız gibi kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Ben az önce yanlışlıkla sonda da 2 tane sık iğne yapın dedim. Kaydırma yöntemiyle o yapılmayacak. Trabzanlar yapıldıktan sonra zaten oraya kaydırma yöntemiyle sık iğne yapmanız mümkün değil. Ben yine her zamanki gibi <laughs> şaşırdım. Evet, bu şekilde trabzanlarımızı yaptık. Hemen krem ipimizle işimiz bitiyor. 2 zincir çekiyorum ve hemen ipimi kesiyorum. Bu şekilde hiç modelimizi bozmayalım. Çünkü şöyle bir yeşil ipim olacak. Hemen yeşil ipimi aldım. Bakın ipi şuradan kestik ama ben buradan takacağım. Şöyle bir düğüm atacağım ipime. Hemen bakın ilk trabzanın şu tepe noktasına batırıyorum tığımı ve sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum ve yine şu ipi de arasına koyup onunla birlikte yapacağım. Bakın şu şekilde yine az önce yaptığımız gibi önden ilmekler alıyoruz. Önden 1, 2, 3 ve 4. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yine ilk yaptığımız sıraya geldik. Şimdi yeşile geçtiğimiz için ilk sırada zincire ne yaptıysak buna da o şekilde yapıyoruz. 4 tane sık iğnemi yaptım. 5.'ye 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Hemen ondan sonra 8 tane yan yana sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakın tam ortası burası. 4, 4 tam ortası. Yani buradan sayacak olursak 4, 4. 5.'nin tepesine batırıyorum şu şekilde. 3 tane. 2, 3. Bu şekilde arkadaşlar yine 8 tane daha yapacağım. 1, 2, şurada da tam tepe noktasında da aynı yere 3 tane. Sonuncuda da 4 tane, şuradaki gibi 4 tane sık iğne yapacağım ve sıramı bitirmiş olacağım. Evet arkadaşlar, bu sıramı bu şekilde bitirdim. Yine aynı 4 tane baş sonda, 4 tane başta, geri kalan diğer yerlerde 8 tane çektim. Şimdi ikinci sıramızda aynı ikinci sıra gibi olacak. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. İlk önüme gelen zincire battım. 1, 2, 3 ve 4. Tam tepe noktasına geldim. Bakın 3 tane. 1, 2, 3. Şimdi yine 4 tane yapıyorum. 1, 2, 3 4, 1, ikinciyi atlıyorum. Üçüncü zincire batırıyorum ve 4 tane daha yapıyorum. 2, 3, 4. Tam tepe noktasına 3 tane. 1, 2, 3. Yani dördüncü 4 tane yaptık. 2 tane sık iğne atladık. 4 tane daha yaptık. Beşinciye 3 tane yaptık. Bu şekilde arkadaşlar bir üstteki sırayı da aynı şekilde yapalım. Üçüncü sıradan sonra tekrar trabzanları da yapalım. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramı bitirdim. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Çok güzel oldu. Hemen zincir çekmeden burada çeviriyorum şu şekilde. Hemen önden bir ilmek alıyorum ve kaydırma yapıyorum. İkinciye kaydırma yapıyorum. İkinci ilmeğe ve burada 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başına iki kez doluyorum ve hemen onun önündeki ilmeğe batırıyorum. Yine önden batırıyorum. Dörtlü trabzan yapıyorum. Başını doluyorum. Hemen onun önündekine batırıyorum. 1, 2, 3, dörtlü trabzan yapıyorum. Tam tepe noktasına geldim. İki kez doladım. Tam tepe noktasının önündeki ilmeği aldım ve aynı yere 3 tane dörtlü trabzan yapacağım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncü, 2, 3, 4. Evet. 2 tane yan yana buraya yaptık. 3 tane aynı yere tepe noktasına yaptık. 3 tane de yan yana buraya yapacağız. Eminim öğrendiniz ama bu sırayı da bu şekilde iki renk olarak görmenizi istedim. Onun için devam ediyorum. Bir de yeni öğrenen arkadaşlar bazen ikinci sıra aynı olsa da maalesef algılayamıyorlar. Çok iyi anlıyorum onları. Yeni öğrenenler için biraz zor kabul ediyorum. O yüzden ben de elimden geldiğince daha açıklamalı yapmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi toplamda 2, 4, 6, 8, 9 tane dörtlü trabzanımız oldu. Başını tekrar iki kez sardım ve bakın 1, 2, 3, 4, 5.'nin yine bakın arkadan ilmek alıyorum. Ve bu şekilde trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Gerçekten çok kolay bir model. Bebek battaniyesi için de gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna geldim. Burada ipimizi kesiyoruz. Hemen buradan diğer renkteki ipimizi takıp devam ediyoruz. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Hemen diğerini de getirmek istiyorum. Bebek battaniyesinde de çok hoş görünüyor. Şal olarak veya gelin yeleği yaparsanız da çok şık olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. O değerli yorumlarınızı da bu videonun altında görmekten mutluluk duyacağım. Hemen bu videonun altına Instagram hesabımı atıyorum. Oradan da bana ulaşabilir, İstediğiniz soruları sorabilirsiniz. Oradan yardımcı da oluyorum. Eğer çözemediğiniz örgülerde bir problem olursa oradan size yardımcı olabilirim elimden geldiği kadarıyla. Evet arkadaşlar, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.